Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün keskin nişan düellosu videosu yapacağım. Burada çok iyi oynuyorum. Ben tabii ki terörist tarafından değilim. Isınma turunda çok iyi. Allah, direkt öldük ya. Ben bıçak konusunda iyiydim. İlk videom olduğu için heyecanlıyım. Vurdum. Lan! Arkadaşlar bu hile olabilir. Sürekli ben beni kafadan indiriyor. Standoff iki hilesi de var. P U B G Mobile hilesi de var. P U B G Mobile. P U B G Mobile çekmek için yirmi like istiyorum. Gelirse P U B G Mobile videosu çekeceğim. Arkadaşlar bu direkt hile olabilir. Bakın şimdi bir canı kaldı. Lan diğeri öldürdü beni. Ben dur şuraya çıkacağım. Bakın bana odaklanmış. Aslında ben iyi oynarım. Böyle hileden gelince kötü oynuyorum. Al bakayım. Bak şu bana odaklanmış. Yanok. Yanok ne ara geldi ya? Adam geldi. Tabii ben onu böyle indirmeye çalışacağım. Eğilirsen ölür tabii, kafasına gelir denk. Arkadaşlar eğilirse direkt bıçağı çekin. Yani kafasına vurabilirsiniz. Bakın bu direkt hile. Bu hile. Direkt beni indirmesi çok garip. P U B G Mobile'de de hile var. Bakın.
İşte bu. P U B G Mobile videosu gelmesi için elli like atın. yirmi like'tan vazgeçtim. Arkadaşlar bu yanık hile. Yani beni o kadar vurması çok garip. Uzun. Ben başka bir haritada oynadım keskin nişan düellosundan. Başka hiç bir modda oynamadım. Bunda iyi olmam gerekiyor. Ee, tabi birkaç gün, iki üç gün oynamadığımda oynamadım. Evet, şu an yeniliyoruz. Bu yanok hile. Evet arkadaşlar, bir hile daha denk geldik. Benim profilimin nasıl olması... Arkadaşlar profilim ejderha profili. Nasıl yapılıyor videosu? Ejderha profili nasıl yapılıyor videosu gelmesini istiyorsam, istiyorsanız tam otuz like gelmesi istiyorum. Standoff iki videosu için. Arkadaşlar ben bıçak mı bıçakla daha güzel oynarım ama bu yanak hile. Her an bir şarjım bitebilir. O zaman kusura bakmayın. Şarjım varmış ya. yirmi altı. Ee, arenada çekeceğim P U B G Mobile. Şurada adam olabilir. Bakın buradan çıkıyorsunuz. Zıplama tuşuna bak basıyorsunuz. Böyle geliyorsunuz. Hop. Adamı öldürüyorsunuz. Ölmedi. Allah, birisi arkamdan vurdu. Yanok'a geliyorum. Ya Yanok hile arkadaşlar. Yanok isimli hile. Bakın. Direkt indiriyor. Direkt. Bakın hile. Hile. Adam hile resmen. Bakın. Yanok'u ben mi indirdim ya acaba? Madaymış. Goku. Bakın. Adam ne ara oraya gitti? Kaç dakika oldu? beş dakika. Beni burada görürse imkansız. Lan! Arkadaşlar. Hileye denk geldik. Tek P U B G Mobile'de sanıyordum. Ama Brawl Stars hilesi de var.
Bakın şimdi. Bu yanok. Bu yanok mu? Dalahaymış. Bu kim? Boş verin şimdi. Bakın şuradan gidiyorum. Bu kim? Bakın. Standoff. Standoff isimli ben Yanok'u arıyorum. Yani o hileliyi arıyorum. Bu mu lan? Yok bu değil. Bıçağa bıçağa karşı gel. Bıçağa bıçağa gel. Ya da M yirmi dört M yirmi dört. Lan. Goku. Arkadaşlar kötü gidiyoruz. P U B G Mobile videosu gelmesini istiyorsanız otuz like atmanızı istiyorum. Vurdum. Havadan hem de. Bunu da vurabilirdim. Ama Yanok oradaymış. Bakın. Bir şov yap. Ya. Arkadaşlar bu Yanok ne ara gidiyor ya? Şov yapacağım derken o bize şov yapıyor. Hileciye bak. Sanki hile olduğunu bilmiyorum. Beni de sürekli indirmen çok garip. Lan birisi indirdi. Yanok nerede? Oğlum ölmedin mi lan sen? Arkadaşlar bunun ölmesi gerekiyordu. Bakın şimdi. Arkadaşlar Mada ve hileye bir denk geldik. Ben çıkıyorum. Ben çıkıyorum ya. Hileye denk geldik. Ha. P U B G Mobile'e girelim. P U B G Mobile Lite'de oynuyorum. Hemen bir ambara girelim. Sonradan bitecek. Ya da keskin nişan modu mu oynasak? Arkadaşım Barış en yakın arkadaşım. Oyundaysa onunla beraber oynayacağım. Daha çok arkadaşlarım, arkadaşım Barış ve Onur'la gelmesi videosunu istiyorsanız tam yüz like gelmesini istiyorum. yirmi like, yüz çok oldu. Pardon. Bu benim ilk videom olduğu için heyecanlıyım. Şimdi bir bakalım. Barış. Yok arkadaşlar, Espor isimsiz benim arkadaşım Barış, bu da Onur. Bırka iki yüz on iki. Ee, Ozan nerede?
Heh, o zaman burada bu da en iyi arkadaşım. Hemen şuradan bir maç atalım. Sonradan arkadaşlar. Tabii ben yirmi üç level olduğum için, sonra geçtiğim için böyle. Arkadaşlar bir adamın profili e, şeymiş, sigara mı atıyor. Hiç kimse sigara içmesin. Sigara sağlığa zararlıdır. Hiç kimsenin içmemesini istiyorum. Sağlıcakla kalın. Evet, hemen bir başlayalım. İlk önce ben bir Kar doksan sekizde başlıyorum arkadaşlar. Bakın herkes Kar doksan sekiz çekti. Ben dalıyorum. Favori silahlarım şunlar arkadaşlar. A K M, M dört yüz on altı, Scarlet ve A V M M yirmi dörtte sayılıyor. yirmi üç level olduğum için daha hiçbir şeyim yok. Bakın killerimi çaldılar. Ben canlarını azaltıyorum. Onlar da çalıyor. Birisinin kafasına vurdum. Onu çaldılar. Koruyucu kalkan olduğu için arkadaşlar kötü gidiyorum. Hemen şuradan bir A K M'yi çekeyim de. Şuradan dürbün çıkaralım. Sonunda bu da iki. Aldım. Geliyorum. Hadi be. Selam. Selam. Sesim geliyor mu? Selam deyin, video çekiyorum da. Video çekiyorum, selam deyin. Oldu. Diğerleri de dese mutlu olacağım da. Bu benim ilk videom olduğu için de heyecanlıyım. Tamam. Ee, selam deyin, video çekiyorum.
Yani ben ilk önce video başlarken arkadaşlarımız zaten selam verdim. Diğerleri de selam verirse sevinirim de. Abi sen gerek yok. Bir numara ve dört numara da söylerse mutlu olacağım. Onların da şey demesini istiyorum da. Evet, YouTube'a açacağım. Bu ben. Bilmiyorum, daha koymadım. İlk videom olduğu için. Şu anlık kaç dakika oldu? on üç dakika. İlk önce bir Standoff iki çektim de. İki video aynı anda. Lan! Lan bu ile. Doğru. E ama biz bunları yeniyoruz. Kırgızistanlıyım ama Türkiye'de yaşıyorum. Yarı Kırgızistan, yarı da Türk. Efendim? Evet, Türkiye'de yaşıyorum. Yok, söyleyemem. Sö- söylersem video izle. Söylersem video izleyenler de öğrenir de. Yok yok, olmaz. T R Arda. Şimdilik bay bay arkadaşlar. Daha çok P U B G videosu gelmesini istiyorsanız tam o elli like istiyorum. Bakalım gelmiş. Şimdilik bay bay.